Videoya geçmeden önce, lütfen beğenerek ve abone olarak destek vermeyi unutmayın. Teşekkürler. Haber Ajans kanalından herkese merhaba dostlar. Emekli ikramiyesi geçen yıldan beri 1100 TL olarak ödeniyor. Son olarak Ramazan bayramında da emekli ikramiyeleri 1100 lira olarak ödendi. Bu bayramda emekli ikramiyelerine zam yapılıp yapılmayacağına dair bir açıklama henüz gelmedi. Dul aylığı alanlara ise 550 lira bayram ikramiyesi ödeniyor. Dul aylığı alan ve aylık ödeme alan çocuğu olamayanlar ise 825 lira bayram ikramiyesi alıyor. Yetim aylığı alan çocuklara ise 275 lira ikramiye ödeniyor. Peki Kurban Bayramı ikramiyeleri ne zaman yatıyor? Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı, 2022 yılı Kurban Bayramı emekli bayram ikramiyelerinin bayramdan önce 2 ila 7 Temmuz'da hesaplara yatırılacağını bildirdi.